Merhaba. Daha önce gördüğüm videolarda e, bir önceki versiyon Fluence'lerin E G R valfinin temizliği için demontajını gösteriyorlardı. Ben dün e, benim E G R valfimin, boğaz kelebeğimin ve E G R valfine emiş yapan e, borunun demontajını ve temizliğini yaptım. Bunun aşamalarını anlatacağım. İlk önce şu iki e, kelepçeyi sökerek şu boruyu aradan aldım. Daha sonra da şuradaki on e, somun ve şuradaki on e, civatanın demontajını yaptım. Daha sonra şurada gördüğünüz teli çekerek bu parçayı çıkarttım ve şu esnek hortumdan yana doğru yatırdım. Daha sonra e, şu plastik hava borusunun şurada arka tarafında bir on lokmayla e, sökülen bir somunu var ve sağ tekerin arasından şöyle göstermeye çalışacağım size. Burada arada gözükebiliyor mu bilmiyorum. Turbonun emişinde bir hortum ve iki tane on e, somun var. Onları söktükten sonra bu boruyu rahat bir şekilde yukarı doğru çekebiliyorsunuz. Onu çektikten sonra artık E G R valfine ulaşabiliyorsunuz. E G R valfinin bir su girişi bir de su çıkışı var. Şurada gözükebiliyor mu bilmiyorum. Bir su girişinin e, kelepçesi var. Bu bir orijinal kelepçeydi. Ben onun tekrar e, montajını yapamadım. Onun yerine normal nalburlarda satılan bir kelepçe taktım. O kelepçenin o kelepçeyi söküyoruz. Daha sonra her zaman bahsedilen üç tane sekiz lokmayla e, açılan E G R valfinin e, vidalarını açıyoruz. Daha sonra da soketini çıkarıp, ben soketini çıkarırken bir problem yaşadım. Soketinde her zaman bahsedilen şu arkada gözüken gri soket. E, bu soket tırnağı sağ tarafında bitimine doğru bastırdığınızda e, tırnak boşa çıkıyor ve e, rahat bir şekilde çıkarıyorsunuz. Ama ben göremediğim için onu e, kırma, kırmak zorunda kaldım. Daha sonrasında o da çıkıyor. E, sonra boğaz kelebeğini sökmek için yine şu tel, şu teli ince bir tornavidayla çıkarttığımda bu parça çıkabiliyor. Bu parçayı çıkarabilmek için Şurada aşağıda şurada aşağıda gördüğünüz on somun var. Onu da e, onu da söktükten sonra bu parçayı da çıkarabiliyoruz. Daha sonrasında E G R valfimin emiş e, borusu, şu paslanmaz boru. Bu paslanmaz borunun şurada arka tarafta yine bir tane e, somunu var. Bu somunu söktükten sonra şu ısı sensörünün soketini de yukarı doğru çıkarttıktan sonra bu boruyu da e, sağ tekere doğru çekerek çıkarıyorsunuz. Ben bunu çıkarabilmek için burada E G R valfinin içinde açılan bir boşluk var. Daha doğrusu boğaz kelebeğinin, gaz kelebeğinin e, çıktığında açılan şurada bir şurada bir boşluk oluyor, delik oluyor. O delikten yumuşak bir e, tahta parçasıyla içeriden iterek çıkarabildim. Çünkü o renkleri biraz sertti. Daha sonrasında temizliğini yapıp e, tekrar e, parçaları topladım ve sorunsuz şekilde çalıştı. Burada dikkat etmeniz gereken husus şudur. Boğaz kelebeğinin enerjisini sökerken kapıları kilitleyip kapıların kilitlendikten sonra iki dakika içerisinde e, motor kontrol ünitesine e, enerji gitmesi kesiliyor. Enerjisi kesiliyor. Ve daha sonradan e, onu sökmeniz gerekiyor. E, çünkü öteki türlü adaptasyon sorunu yaşıyorsunuz. Adaptasyon sorunu yaşamamak için bunu yapmanız gerekiyor. Ben bunun yanı sıra e, akünün de e, kutup başını sökerek e, işimi garantiye aldım. Tüm toplama işlemleri bittikten sonra akünün kutup başını tekrar taktım ve e, marşı ondan sonra bastım. Teşekkürler, iyi günler.